bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde mutlu sona ulaştı. Sarı lacivertli ekip ilk kez şampiyonluk sevinci yaşadı. bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe ile İzmir Büyükşehir Belediye play-off final serisinin üçüncü ve son maçında karşı karşıya geldi. Mücadelenin ilk periyodunu bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe on dört on iki önde kapattı. İki takımın da üstünlük kurma mücadelesine sahne olan ikinci çeyrek yirmi altı yirmi altı eşitlikle sonuçlandı. İkinci yarıya iyi başlayan Sarı lacivertliler final periyoduna kırk otuz yedi galip girdi. Büyük bir çekişmeye sahne olan son çeyrekte bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe mücadeleyi elli dokuz elli altı kazandı ve seriyi iki bir kazanarak şampiyon oldu.
bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe şampiyon.
Bu sonucun ardından bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe takımı Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde ilk şampiyonluğuna ulaştı.
Çok mutluyuz. Fenerbahçe camiası e, bu sene girdi ve ilk şampiyonluğunu biz sayemizde alması ve benim de bu ilk şampiyonluğum. Çok mutluyuz. Bu bütün arkadaşlarımın emeğine sağlık. Bu Fenerbahçe camiasına armağan olsun.
Yani e, karşı takım da çok güçlü bir takım. Çok iyi sporculardan kurulu bir takım gerçekten. Ama e, bizim takımımız da çok iyi gerçekten. Biz buraya e, gerçekten tırnaklarımızla kazıya kazıya geldik. İnanılmaz e, zorlu virajları geç geldik buraya. E, bütün takımın eline sağlık. Ben bu takımda olmaktan, emek vermekten gurur duyuyorum. Çok sağ olun.
Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Arif Ümit Uztürk, bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe takımına şampiyonluk kupasını verdi. Sarı lacivertli oyuncular şampiyonluk sevincini taraftarlarıyla paylaştı.